Angala T V'ye hoş geldiniz. Şimdi size bir bilgilendirme videosu çekeceğim uzun bir aradan sonra. Biliyorsunuz ki uzun bir aradan sonra hiç video çekmedim. Şimdi bir bilgilendirme videosu çekeyim dedim. Ve bu kanalda artık bilgilendirme videoları da olacak. Çünkü çoğu YouTuber bazı bilgileri vermiyor. Ee, bu kanalda onun farkı olacak yani kısacası. Şimdi mitik ve efsaneli silah geldi. Ücretsiz bir şekilde verilecek diye duyuruldu. Yalnız madalyalarla. Yani madalyalarla dediğimde şu. E, silahın kendi madalyası. Ne kadar sahip olursanız o kadar ilerletiyorsunuz. Mesela beş yüze yüz kırk sekiz tane madalyam var benim. Ben bunu beş yüz yaparsam silaha sahip olabiliyorum. Yani şu silaha sahip olduğum gibi. Ve uzatmayacağım videoyu. Artı silah skill'leri veriyor. Gördüğünüz gibi zaten yüz yirmi yedi tane silah skill'i sahip olacaksınız ilerlettikçe. Geldik biz bunu nasıl ilerletiriz? Kısacası onu da söyleyeyim sizin için. Burası aşama, aşama noktamız. Asıl zulamız zaten burada. Sen bunu, e, kırmızı madalyayla, ben mesela kırk madalya istemiş. kırk madalyaya bu san-, sandık, e, verilecek demiş mesela. Örnek. Ondan sonra iki yüz madalya vermiş. İstemiş. iki yüz madalya da bu verilecekmiş. Burası bizim zulamız. O zulayı da öyle ilerletiyoruz. Geldik temel kısmı. Burada, e, örnek verilirse verileceğini göstertirsem yüz madalya verilecekmiş. Yani sen bunu ne kadar ilerletirsen sadece bunun artısı bu yani. E, ayda bir kere değişen bir şey bu. Silah ve, e, kostüm. Yani iyi mi sizin için kötü mü bilmiyorum. Alınır mı? Sadece ben burada bunu göstermek için açtım burayı. yüz tane madalya. Ondan sonra ikinci artımız da şu. Takas kısımlarda sen bu madalyayı biriktiriyorsun ama ekstradan ne almalıyım? İlk burada aş-, başlangıç olarak ne almalıyım? Onu söyleyeceğim. Her YouTuber'ın söylemediklerinden bir tanesi bir şey. Yani kaçırdı. yüz elli ile ilkin bunu alın. Çünkü bunun görevleri var. O görevleri yaptıkça da madalya alacaksınız. Şu kırmızı madalya. elli beş tane var bende işte. Gördüğünüz gibi.
İlkin bunu alın. Niye al-, alın dediğinizde görevlerini de sonra göstereceğim size. Şimdi Gizli Zula'daki kısımdaki de ilk abanacağınız şeylerden de bir tanesi de bu olacak. üç tane silahın işte sandığı. Ondan sonra buradan da cepleriz. Ve buradan da ilerleriz. Silah skill'leri bu da. İkinci alacağınız, yani silah skill'lerini seviyorsanız onları da ilerletirsiniz. Ondan sonra geldik zurnanın zırt dediği yere. Şimdi siz günde giriş yaptıkça bir tane sandık veriyor. Totalde dört tane sandık var. üç kere de oyun attıkça üç tane sandık veriyor. Ama toplamda totalde dört tane sandık veriyor. Artı günlük, e, yani eğer istiyorsanız silahları günlük e, gelip görev yapıp, e, bu sandıkları da alabilirsiniz. Ondan sonra kırmızı madalya veriyor bunlar. Her haftada bir kere böyle görev atıyor size. beş hafta boyunca. Siz oynadıkça da, yani bu görevleri yaptıkça da size aylık abonenin atlama, e, X P'sini veriyor. Artı şeyi veriyor. Kırmızı madalya veriyor. Geldik, bunu da anladınız. Ya örnek verilirse de size örnekli olarak göstereyim. beş tane Battle Royale maçı oyna. Be-, Battle Royale maçı oynadıktan sonra beş tane iki bin X P veriyor aylık abonelikten. otuzda madalya veriyor. Aylık aboneliği de sonra geçeceğim. Göstermek aşamasında da sizin için. Ondan sonra burada özel kısmında, e, buradan da madalyalar veriyor. Yani mesela diyor ki cumartesi, e, günü bir gün bir kere, e, Battle Royale maçı oyna. Yani sadece cumartesi gününde. Yani ben onu kaçırmışım. Pazar günü mesela, bugün pazar olduğu için Battle Royale maçı atarsan onu kazanacağım. Şimdi geldik. Ramazan etkinliği geldi. Yeni. Onu da gösterdim sizin için. Burada on tane hurma biriktirirseniz şu görevleri yapıp bir tane, e, yani on tane sandık alma şansınız var. on tane hurmaya on tane sandık almanız şans, şa-, e, yani almanız şansı var. Yani biriktirdikçe işte gelirsiniz, takasınızı buradan yaparsınız. Oradan bir size ekstradan şey vermiş, sandık.
Kazanma şeyi yapmışlar yani. Etkinliği yapmışlar. Ondan sonra buradan X P, yani madalya. Buradan madalya biriktirebilirsiniz. Ondan sonra görev yaptıkça, ondan sonra gündelik açmak açtıkça, yani gündelik girdikçe size bir tane sandık, ondan sonra on tane de madalya veriyor. Ekstradan. Ondan sonra bunun görevleri var. Mesela, e, bu yeni gelmiş bir bölüm çoklu oyuncuda. Ona girip, e, yüz saniye eş, eşlik et diyor yani robota. kırk tane madalya veriyormuş. Ben bunu yapmadım. E, yapacak arkadaşlar için söylüyorum. Yani daha kolaylık size sağlar. Ve yapacağım da yani bunu görevini. Ondan sonracığıma buradan bir şey vermiyor. Buradan bir şey vermiyor. Buradan, e, bir maç oynarsan, e, yirmi bin X P veriyormuş aylık aboneliği. Yani sizin avantajınız olur. Olmaz. Yapanlar vardır, yoktur. Onu bilemem. Şimdi bir de size ilkin alacağınız o Zula'dan bu olmaz, olmasını söyle-, söylediğim kısma geldim. E, çoklu oyuncuda, e, bir tane araç var. Mini araç. Onun skill'i bu. Onun skill'ini aldınız ve oynayacaksınız. E, üç kez kullan demiş mesela bunu. Çoklu oyunculu maçta. E, örnek veriyorum kırk madalya vermiş, otuz madalya vermiş. Kullandıkça onun şeyini yapmış mesela. Skor serisini belirle demiş. dokuz kez şok R C'si kullan demiş. Ondan sonra aylık abonede bu silah size zaten ücretsiz gelecek. E, satın alın, almayın. Fark etmiyor. Aylık abonede. Bunun görevleri var. Ondan sonra şok, e, fırlatıcısı var burada. Yani flash atıyor dimdirek. Onun görevleri var. Buradan da madalya veriyor. Kırmızı madalya. Herkesin anlatmadığı bir tane daha bir şey var burada. on iki oturum açarsan bana yüz madalya veriyor. Ondan sonra bu görevleri de yapabilirsiniz. Yani herhangi bir saldırı, saldırı tüfeğini kırk çoklu oyuncuda veya Battle Royale'de, e, maçı oyna demiş. kırk tane maç atarsam yüz tane madalya veriyormuş. Ekstradan buradan da madalya geliyor. Size, e, kısacası Takas kısmında ben bunu size niye alın dedim. Onu da gösterdim ve videoyu size sonlandıracağım. Neredeydi o? Ha şu. Bunu aldıktan sonra nasıl ayarlanır size onu da gösterdim. Buraya geliyoruz. Skorlarda R, R C X D var. Ondan sonra yok, pardon. Neredeydi ya bunun kamuflajı? Bu arada aynen. Pardon. Yanlış gösterdim ilk başta. Bu. Bunu kuşanıp ondan sonra bu görevleri yapabilirsiniz. Aklınıza soru işareti kalmasın. Ondan sonra geldik. Her YouTuber'ın söylemediği bir tane daha avantajı size sunayım. Şimdi aylık abone burada üç yüz seksen veriyoruz. üç yüz altmış da olabilir. Tam, tam olarak bilmiyorum. Çünkü aldığım için göstermiyor. üç yüz altmış büyük ihtimal. Şimdi siz buna iki yüz otuz T L para yatırıp almak var. Ve almanızı tavsiye etmiyorum. Daha kolay yolunu göstereceğim size. Burada aylık abone var. Aylık aboneye sadece elli T L para yatırıyorsunuz. Ve size bunun artı üç tane, e, ekstra oyun hediyesi veriyor. Yani aylık abone hediyesi veriyor. Karakter kostümü, silah ve çanta veriyor. Yani sevenler için bilemem. E, artısının ol-, olduğunu size gösteriyorum sadece. Ve artı buna da sahip oluyorsunuz. Yani, e, düşük aylık paketine sahip oluyorsunuz. Ve buradan da size ekstradan üç yüz altmış ya da üç yüz seksen C P veriyor. Büyük ihtimal üç yüz altmıştır da onun C P'sini veriyor. Ha, niye alın dediğimde size gösterdim kısacası şu sandık için. Yani alanlar için söylüyorum. Bu sandığı için ekstradan bu sandığı alacaksınız. Ekstradan size silah skinini verecek. Buradan artı sağlayacaksınız. Kısacası bu kadar da benim öğreteceklerim. Ha, bilgilendirdiysem ne mutlu bana. Ee, sorunuz falan da olursa bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Sakıncası yok. Ben size öğretmek için de şey yapabilirim. Video çekebilirim.
Ve herkes böyle bir şey, bu şekilde de bilgilendirilmiş bir şekilde olur. Kanalın ismini değiştirdim. Yani e, Kick'te de yayın aç-, açacağım çünkü. Azrail pek bir epik bir şekilde ol-, olacağını şey yapmıyorum. Yani epik kaçacağını bir şey, e, sanmıyorum. O yüzden değiştirdim. Ya buradan da zaten ismimi göstermeye de bilirim. Bu kısımda. Yani ileriki aşamalarda da zaten, e, size hangi silahlar alınır, hangi kostümler alınır, yani sizin için daha avantajlı olabilir. Onları da söyleyeceğim. Ha, videolarımızı kaçırmayın. Yani beğenilerinizi eksik göstermeyin. Ha, benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için de teşekkür ederim.